Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, Aralık ayından sonrası can yakar dedim. Gerçekten de öyle oluyor gençler. Ben sekiz yıldan beri öğretmenim. Öğrencilerin en stresli, en böyle stres yaşamaya başladıkları, en korktukları, böyle artık az çok bir netler yapıyor. Mesela iki aydan beri çalışıyor. Aralık ayına gelmiş. Sanki ortaya gelmiş gibi düşünüyor. Sınavı kazanacak mıyım, kazanamayacak mıyım? Bu ikilemde kalıyor. Ya vazgeçiyor ya da daha da hırs yapıyor, ders çalışmaya başlıyor gibi soruların en çok kendinize sorduğunuz zaman aha işte Aralık ayının sonundan itibarenki süreç sizi can yakan süreçtir gençler. Ocak ayı inanın gençler öğrencilerin e, en böyle düşündüğü, en çalkantılı olduğu, en boşluğa düştüğü bir aydır. Lütfen bu ayda bu, bu tür soruları kendinize sormamak için e, şimdiden hemen plan program yapın. Ders çalışmaya adapte olun. Günde altı yedi saat ders çalışın. Sabahları erken kalkın. Olabildiğince olabildiğince e, en çok çıkan konulara ağırlık verin. Bu şekilde ders çalışmaya başlayın. Bak ben Kasım ayı videosu çektim. Aralık ayı videosu çektim. Ekim ayı videosu çektim. üç ay videosu çektim. Ekim ve Kasım ayı ne dedim sizlere gençler? En çok öğrencinin ders çalışma isteğinin olduğu, bu aylarda olabildiğince ders çalışma isteğiniz olur ve kafanızda şu soru işareti olmaz. Ben sınavı kazanacak mıyım soru işareti olmaz genelde. Çünkü ders çalışırsın, ben sınavı kazanacağım diye ders çalışırsın. Aralık ayında biraz düşünürsün ama Ocak ayında arkadaşlarım artık tamamen gerçekten böyle cumburlop boşluğa düşersiniz. Bu boşluğa düşmemek için sizlere erken uyarı mahiyetinde olsun diye bu videoyu çekiyorum gençler. Lütfen eğer beğendiyseniz de like atın. Ee, çok rica etmiyorum sizden gençler bu tür konularda ama yine de videomu hani paylaşın. Başka arkadaşlarınız da faydalansın. Abone olun artık demiyoruz gençler, değil mi? <laughs> Abone olan zaten oluyor. Ee, canınız sağ olsun dostlarım. İnşallah duanız bile yeterli benim için. En azından videoyu izledikten sonra hocam Allah razı olsun diye yorum atsanız bile bana gerçekten mutlu ediyor beni. En azından şunu diyorum. Bir tane öğrencinin bile kalbine dokunmuşum. Bir tane öğrenciyi bile en azından ayağa kaldırmışım diye kendim mutlu oluyorum içimde. Bunu hocanızda çok görmeyin gençler. En azından bu şekilde ben de sizlere faydalı olduğumu, doğru bir şeyler öğrettiğimin farkına varıyorum. Yani sizlerden gelen aslında dönüttür bana olan like'larınız, yorumlarınız. Ee, hani ondan dolayı onları bence izlediğiniz diğer videolarda da beğendiyseniz tabii ki gençler esirgemeyin diyorum. Çünkü ben de yaptığım emeği biliyorum. Önceden böyle huylarım yoktu ama artık ben de bir video izliyorsam, emek görüyorsam, gerçekten verim aldığını düşünüyorsam kesin oraya like'ımı atıyorum gençler. En azından yorum atmasam bile like atıyorum. Karşı taraf bunu hissetsin, bilsin diye. Neyse, şimdi konumuza gelelim arkadaşlarım. Ee, hocam bu süreci nasıl atlatmamız gerekiyor? Bu süreç neden bize bu soru işaretlerini doğurtuyor? Gelin bir onu konuşalım. Arkadaşlar aslında bu süreç tamamen senin elinde. Bu süreci yaşamak da senin elinde, yaşamamak da senin elinde. Ama e, her insan bunu kendine sorar. Yani Belki adam Türkiye'de birinci olacaktır. İnan o da kendine bu soruyu kesinlikle sormuştur yılda dört beş kere. Hani bu soruyu sormak e, kötü bir şey değil. Hani bu soruyu sormak senin sınavı ne kadar kazanmak istediğini gösteriyor aslında. Hani ve bu soruyla karşılaşmak ve bu soruya cevap vermek de zor olmamalı. Sadece e, hazırlıklı olmak gerekiyor. Hani demek aslında demek istediğim bu. Sen şunu diyeceksin kendine. Ben ders çalışmıyorum. Evet, kazanamayabilirim. Çok normal değil mi? Ders çalışmıyorsun. Ve kazanamayacağını kendine demiş olman gerekiyor. Ders çalışmıyorsun ama kendine soru şunu demekten korkuyorsun. Sınavı kazanamayacağım. Arkadaşlar ders çalışmazsan sınavı kazanamazsın zaten. Bu, bu, bunu da anlaşalım. Ama ders çalışıyorsun. Elinden geldiğince ders çalışıyorsun. Çözüm yolları bulamıyorsun. Çıkış yolu bulamıyorsun. Gel bir, bir şimdi onlara bakalım. Gençler, eğer ders çalışmak istiyorsan ve ders çalışıyorsan netlerin artmıyorsa şunu diyeceksin kendine. Demek ki doğru çalışma metodu kendine uygulamıyorsun. Arkadaşların metodunu uyguluyorsundur. Kendine özel bir metodun yoktur. Kendinin nasıl dersi anlayacağını, o dersi nasıl öğreneceğini belki de bilmiyorsun. Bunun farkında olman lazım. Yani mesela ben e, tarih örnek vereyim. Ben K P S S sınavına hazırlandım bu sene. Tarih çalışmak zorundaydım. Coğrafya çalışmak zorundaydım. Eğitim bilimine çalışmak zorundaydım. Tarihim evet ilgim vardı, alakam vardı ama kendime bir metot buldum. Gelin size onu anlatayım. Tarihi okudum. Kitabı aldım önüme, okudum. Normal e, bir kitap okurmuş gibi, bir roman okurmuş gibi okudum. Ve hiçbir şey de yapmadım ekstradan. Sadece okudum. Okumaktan başka bir şey yapmadım. Ama nasıl okudum hocam? Neden sonuç yaptım? Mesela Birinci Dünya Savaşı'nı okudum. Balkan Savaşları'yla ilişkilendirdim. Trablusgarp Savaşı'yla ilişkilendirdim. İtalya'nın neden mesela Osmanlı Devleti'ne saldırma gereği duyduğunu, evet o nedenleri var amıyor. Şöyle nedenleri var yazıyor ama ben şunu dedim kendime. Ben İtalya olsaydım, evet ben de Osmanlı Devleti'ne saldırırdım. Adamların gemileri batmış, gücü yok, zayıf görünüyor, hasta kabul ediliyor. Ee, Balkanlarda savaş çıkma ihtimali çok yüksek. Ben de Afrika bölgesine saldırırsam sonuçta Osmanlı Devleti her tarafa aynı anda saldıramayacağından dolayı da ne yaparım? Saldırırım dedim. Hani kendim de düşünerek yaptım. Hani empati yaparak ders çalıştım. Mesela coğrafya. Arkadaşlar Türkiye'de yaşıyorsunuz. Hani zaten e, bunlara ilginizin olması gerekiyor. Konuları yüzeysel okusanız bile e, çıkmış sorular çözseniz, ardından bir elli altmıştan soru çözseniz ben yeteceğini düşünüyorum. Hani o kadar da böyle e, sözel dersler zorlamaması gerekiyor. Evet, ezber olan kısmı var. E, iğneleyici olan kısmı var. Detay soran kısımları var ama bu yüzde on oluyor arkadaşlarım. Hani siz temel olan bilgileri bildikten sonra bence ona yoğunlaşmanız daha doğru olacaktır gençler. Ben bu şekilde düşünüyorum.
Matematik olabildiğince baştan başlayın. Matematik arkadaşlarım bir halka şeklinde düşünün bunu. Matematik hiçbir zaman e, üst sayıdan başlayayım diye düşünmeyin bunu. Yani eğer o şekilde bir mantığınız varsa şu an bence o mantıktan vazgeçin. Netlerin on netse önce bir e, on netlik olan kısım, yani mesela bu adam ne biliyor derim ben kendim. Temel kavramlar biliyor, rasyonel sayılar biliyor, e, belli başlı özellikler biliyor, e, biraz da problemler yorum yapmayı biliyor derim. Ve bu konuda ilgili ilk önce soru çözdürürüm ve bunların ne kadarını biliyor diye yoklarım. Sen de kendine bunu söyle. Şu an matematik netin on netse temel kavramlar, rasyonel sayılar, basit eksikler, mutlak değer, üslü sayılar, e, bu tür konulardan olabildiğince soru çöz. Eksiklerini kapatmaya çalış. Daha sonra arkadaşlar konu eksiğini görünce de konusunu tamamla. Ondan sonra geri kalan konularda ilerleyebilirsin. Fonksiyonlar, kümeler, yani logaritma, türev, integral, yani arkadaşlarım hani T Y T'de on net yapan arkadaşlarınız buralarda sıkıntı çeker. Yani ben bunu biliyorum. Çünkü T Y T'de on net yapan adam türevi çok iyi olamaz yani. Hani mantığı anladınız değil mi gençler? Hani senin e, iyi olabilmen için temelinin çok iyi olması lazım. Belli bir seviyeye geliyor olman lazım ki sonraki derslerde ben evet iyiyim diyebilesin. Tamam mı dostlarım? Hani bu mantığınız böyle olsun. Çalışmanız gerekiyor. Bunun başka lamıcı mıcı mıcı yok. Çalışmaktan başka çareniz yok. Yani ben çok zekiyim hocam, üç ayda kurtarırım. Zor. İşin zor. Şimdiden söyleyeyim. Ne gerek var son üç ayda zorlanmaya, debelenmeye? altı ayda çalış. Bu şekilde kendini garanti altına almaya çalış. Daha mantıklı değil mi? Yani olabildiğince enerjini, performansını aylara böl. Bütün enerjini son üç aya yıkacağına altı aya böl. Verimli çalış, tekrarlı çalış, anlayarak çalış, çıkmış soruları çözerek çalış. Değil mi? Akılcı çalışmak lazım biraz da. Hani bu sınav aslında kişinin biraz da e, akılcı çalışmasıyla alakalı bir durum. Yani akıllı, uyanık bir şekilde çalışırsanız sınavda bence başarılı olursunuz. Çok böyle zeka gerektiren bir sınav değil bence dostlar. Sadece çalışmak, planlı programlı olmak, e, ÖSYM'nin tarzını iyi benimsemek, bu tarza uygun da ders çalışmak. Sınavda bu. Sınav aslında bunu gerektiriyor. Evet gençler, e, yoruldum. Yorulduysam <laughs> video bitiyor demektir. Çok da böyle vaktinizi almak istemiyorum. Lütfen e, yorumlarınızı videonun altına atmayı unutmayın gençler. Sizlerden gelen yorumlara göre ben videolar çekiyorum. Bunu her zaman söylüyorum. Ondan dolayı gençler yorum atmayı unutmayın. E, görüşlerinizi atın. İstediğiniz videolar tarzını atın. Ben de çalışayım. Sizlere onunla ilgili video çekeyim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.